Taceddin. Taceddin.
Efendim abi. Abi.
That's fucking man.
Gerizekalı mıyım?
Ah, bir tane geldi.
Abi iyi misin?
İyiyim, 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 iyiyim.
Ne yedin amına koyayım ya? Basur mu var abi sende?
Ya sorma, ufak bir basur meme yapmış ya, zor çıkıyor.
Yırtılır ha, çok zorlama. İyisin.
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Popişimi siliyorum. Ah.
Yaşar abi şu an tuvalette sıçıyor. Ya <laughs> Yaşar abi sıçıyor tuvalette.
Evet.
Sesini yükselt.
Bina şu oltayı amına koyayım tatla götümüze başımıza yarrağımıza girecekler.
Korkma oğlum, adamlar
Dur bekle onu koyayım bekle. Oğlum patlar o bak izle. İzle beni. Sayın amirlerim biraz fazla olta koyacağım.
Yo yo sıkıntı yok.
Manyak amına elinde oltayla geziyor.
Adam seviyor bu balıkçılık işini.
Bütün gün
Bizim gibi ya, babalı
vermiş ya.
Şefim. İskelet ara. <laughs> Ne oldu amına koyayım?
O aşağı düştü herhalde.
Arkadaş diye ben buna bir şey demeyeyim. Ya bir gün hesap ödemez mi bir insan? Amına kodumun obezi sen he?
Bak şimdi dayıcım şöyle bir şey var, ben hesabı ödedim ya, ödedim hesabı. Hesabı ödedim.
Oğlum Yok.
Sikke Otel değil mi? Sikke Otel.
He, Sikke Otel. Bizim oteli biliyorsun. Ödemediğin zaman sikke sikke ödüyorsun. Ben de mahus sikke.
Ya dayıcım ben ödedim. Paramı da ödedim. Efendime söyleyeyim. Hanımefendilerle de...
Mudi.
Neyse.
İhanetin nedeni değil bedeli olur.
Sen gerçekten şerefsiz, karaktersiz bir insansın, tamam mı?
Wasabi. Wasabi benim.
Dur. Abi yarrağı yedim ya. Ya siz bir tanesiniz var ya. Sizin gibi misiller beni çok mutlu ediyor bu arada.
Teşekkür ederim. Arayış ne peki burada?
Efendim kendimi bir tane misili bulup arka odada halletmek. Ne olmuş sanki buz odasına girerdik, eğlenirdik ikimiz. Ya gelsene kapıyı aç.
Numaramı?
Ya sen bir tanesin ya.
Yani ben korkarım da abi o. Yani bir şey yapmaz değil mi?
Yo kendisi evcil. Günde 80 kilo et yemesi gerekiyor. 80 kilo
Abi! Abi beni kovalıyor! Abi! Ananı sikeyim. Ah! Lan siktir git! Abi beni kovalıyor ya.
Oyun istiyor, oyun istiyor, oyun
Ya ne oyun istiyor abi? Sikecek, yiyecek.
Korkmayın, korkmayın.
Malik Popil.
Tamam, neresi yazıyor uyruk?
Bir daha at göster bakayım.
Ananı sikeyim.
Merhabalar, merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Abi aç mısınız?
Yok değil.
Yeni aldık. Daha yeni aldık.
Yemeklerimiz var abi.
Teşekkür ederim. Çok iyi durum.
Ha, siz aç mısınız
Vaktimiz halimiz yerinde yani. Rapçiyim yani, hatırlatayım bu arada.
Rapçi misiniz?
<laughs> Evet, hatırlatayım öyle diyeyim.
Can gitmemiz lazım.
Bir Ufak böyle bir şey söyler misiniz?
Çok mu önemli?
Gitmemiz lazım.
Marco siz gidin o zaman, ben motorumla geleyim. Benim şeyim var.
Geleyim mi?
Hayabusa'm var 3000'lik.
Tamam. Konum atarım ben sana.
Tamam, gelirim ben.
Tamam hadi.
Size stüdyo lazımsa ben çözerim.
Abi bir şey söyler misin ufak bir rapçi?
Aç değiliz. Yemin ederim aç değilim. Kur'an çarpsın aç değilim.
Aç değil ya. Rapçisin ya, dinlemek istiyorum abi.
Ha özür dilerim, özür dilerim. Abi bak, adamı küstürdünüz, adam küstü ya.
Abi sen böyle rapçi olmadan
Güzel güzel.
Işık var gençte ya.
Müslüm abi bize Uğur'da söylediğin şarkıyı söylesene be.
Sağda bak kırmızı bir şey var dayı, ne o?
Nerede?
Arka planda.
En sağ üst bak abi. Bizim ne yazıyor?
En sağ üstün
Ekrana sinek mi? Ne?
Ana. Ne o?
Biraz geç anladım ya.
Shut your mouth. Shut your fucking mouth nigga.
Oh shit.
Such your ass nigga. Fuck fuck.
Oh shit.
Shut. Shit yo nigga. Shit yo nigga.
Şurada sapla.
Yo fucking bitch ass dump. Bitch ass dump nigga. Go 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 run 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 run. Run nigga run nigga run run run. Go go go. Go go.
Anneni siktiğim İsmet. Götten siktiğim İsmet. Ne oldu lan İsmet? Geldim lan anayı. Siktim lan bacıyı. Orospu oğlusun lan. Ananı yerim lan. İsmet ananı söyle, aldı ağzına dalgayı. Benimki dalga değil sanki lüfer oğlum lan. Ananı sikerim orospu. Abi baksana çok kayıyorum ben küfüre ya. Yapamıyorum.
Aa bir dakika. Bir de şunu deneyelim.
Durduramıyor kendini,
Durduramıyorum ha. Biraz daha hani girersem.
Yürü lan.
Tamam tamam tamam. Tamam o zaman ben yanaktan öpeyim.
Tamam.
Muah!
Mi? O yemeğimizi de sen yedin değil mi? Orospu çocuğu, doğruyu söyle.
Yediysem orospu çocuğuyum abi.
Sen zaten orospu çocuğusun.
Senin ananı
Rahat dur ananı sikerim.
Rahat dur. Şu an elinde levye var.
Abi. Hatırım varsa o şu orospu çocuğu Kevin'in
Kardeşim gelince he yürüyünce.
Ne yapıyorsan
Tamam yürü yürü gelirsen ulaşırsan şehre.
Araba mı geliyor? 15.000 mi? Araba geldi bu arada. Ben sana söyleyeyim.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Gel bakayım gel.
Abi
Gel bakayım gel. Atlayın sırayla kafalama. Gir bakayım gir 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 gir. Oğlum gir diyorum, ananı bacını sikerim. Gir diyorum sana orospu çocuğu. Ben sana oraya gir. Atla gir. Gir içeri atla, ananı sikerim. 10 saniye içinde attın yoksa levyeyle kafanıza vuracağım. 10. Tamam bir gitti. 2 atla. Çabuk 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 çabuk. Tamam. 2 tane fareden temizlendik. Kaldı 2.
Dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasan.
Bu kadar mı?
Mi? Ufak bir kurye bir şey gelir mi ya? Pop tarzı.
Pop mu?
Tabii tabii.
Benim adım ne ama?
O çok farklı bir konu canım.
Müslüm.
E tabii ki.
Müslüm Bey.